Planlanan Eğitim Fakültesi için inceleme yaptı. Ziyaretçi heyete Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı ve Salahattin İl Meclisi Üyesi Ali Haşim Muhtaroğlu eşlik etti.
Tuzhurmatu ilçesinde eğitimin geliştirilmesi için önemli adımlar atılıyor. Yüksek Eğitim Bakanlığı'ndan bir heyet Salahattin İline bağlı Tuzhurmatu ilçesini ziyaret etti. Ziyaret sırasında önümüzdeki yıl açılması planlanan Eğitim Fakültesi için inceleme yaptı. Ziyaretçi heyete Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı ve Salahattin İl Meclisi Üyesi Ali Haşim Muhtaroğlu eşlik etti. Tuzhurmatu İlçe Kaymakamı Şelal Abdeldeş ziyaretçi heyete eşlik ederek bölgedeki incelemelere katıldı. Türkmen Televizyonu'na açıklamada bulunan Bakanlık İnceleme Komisyonu Başkanı Doktor Semir Abdülcebbar, arazideki incelemeleri hakkında bilgi verdi. Doktor Semir Abdülcebbar ayrıca Tuzhurmatu ilçesi için eğitim anlamında önemli bir gelişme olduğunu ifade ederek fakültenin yapılması için ilçe kaymakamlığı ve yerel yönetime gereken talimatı sunduklarını ifade etti. Bu arada bir açıklamada bulunan Bilgisayar ve Matematik Fakültesi Dekanı Doktor Hasan Hüseyin, fakültenin açılması için gereken tüm girişim ve çabaların devam ettiğini söyledi. Türkmen Televizyonu'na açıklamada bulunan Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu, çalışmaların hazırlandığını ve fakülte için tahsis edilen binanın önümüzdeki Temmuz ayında tamamlanacağını söyledi.
Zaten e, Ta'lim Ali'den bir heyet geldi. E, Tuzhurmatu'da yeni yapılacak külliyenin yerini e, ziyaret ettiler. E, İnşallah e, otuz bir Temmuz'a kadar elimizde fırsat var. Yaklaşık iki ay. E, bu iki ay içerisinde gerek e, hazırlıklar yapılsın, termimat olunsun. E, bütün muhavalatımız inşallah önümüzdeki sene e, Tuzhurmatu'da azından iki kısım açılacaktı. Fiziğ kısmıyla Arapça kısmı. Talebeler istikbal edecekti. Görüşmemiz olacaktı Sayın Vali'den de. Taksisat e, olsun e, külliye için. Bütün muhavalatımız elimizden geldiği kadar inşallah muhavele ederiz. Bu sene, önümüzdeki sene talebeleri istikbal etsin, külliye işi tamamlansın. Ve Sayın Yüksek e, Öğretim Bakanı da, Vezir Ta'lim Ali de mebdei muvafakat veripti. Kaldı otuz bir Temmuz'a kadar elimizde bir süre var. Bu süre içerisinde gerek e, termimatı bitirək.
Tuzhurmatu İlçe Kaymakamı Celal Abdel ise bu önemli gelişmeden oldukça memnuniyet duyduklarını ve fakültenin üç bölümden oluştuğunu sözlerine ekledi.